Kahraman İlker YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Videonun başlığından da anlaşılacağı gibi ceza sisteminde artık sıkıntılar var mı yok mu bunları değineceğiz ve cezaevleri dolu arkadaşlar. Biliyorsunuz cezaevlerinin çokluğu o ülkenin ekonomik sıkıntılar olduğunu veyahut da eğitimle ilgili sorunlar olduğunu pek çok anlamda bir alarm işareti olaraktan görülüyor ve bu görülmeye de devam ediyor arkadaşlar. Bunları biliyorsunuz. Türkiye'de 400'ün üzerinde cezaevleri var ve bu cezaevlerin hemen hemen hepsi dolu. Baktığımız zaman sıralamada yani dünyada 5. sırada cezaevlerinin çokluğundan dolayı geliyoruz ve Avrupa'da da maalesef birinciliği cezaevlerinin dolu yönünden olaraktan gösteriyoruz. Bu kadar çok cezaevi olmasına rağmen, bu kadar doluluk olmasına rağmen her geçen gün suç oranları, tutukluluk oranları, hükümlülük oranları pek çok anlamda artıyor ve bu konuda da artmaya da devam ediyor. Şimdi buradaki sıkıntılar acaba gerçekten adil yargılanmalar mı var? Yoksa gerçekten bu yani ceza sisteminde pek çok cezalardan verilmeden yanayı mı? Bunları tartışmalı sorular olaraktan görebiliriz. Ve yapılan infaz düzenlemesi 3 defadır yapılan 8. 9. ve 10. yargı paketinde yapılan düzenlemelerin pek çoğunda maalesef herhangi bir olumlu bir çözüm odaklı olduğunu pek çok kişi düşünmüyor. Bizler de düşünce olarak bu kanaatteyiz ve bu yönde de görüşlerimizi söylüyoruz. Çünkü bundan önce yapılan, en son yapılan 10. yargı paketinde pek çok kişiye yani bu yarar sağlamadı. Anayasaya aykırılık olan 31 Temmuz'un en azından kalkması beklentileri vardı. Eşitlik ilkesi gereği Covid izinlerinin yani bir an önce görüşülüp yürürlüğe girmesi gerekiyordu. Bunu da biliyorsunuz arkadaşlar, hala mecliste görüşmeler devam ediyor bu konuyla ilgili ve bazıları şunu söylüyor haklı olarak, en azından meclis kapanmadan şu bir en azından Covid yasasını bir geçirelim diye düşünceler var ama maalesef bunu şu anki iktidar ve MHP bir Eylül ayına kadar biraz daha bekleyelim dedikten öteledi konusu gündemde arkadaşlar, biliyorsunuz. Şimdi pek çok konu Anayasa Mahkemesi'ne gidiyor. Anayasa Mahkemesi'ne bunlar konuşuluyor, görüşülüyor. Şu an 4'lü 4'lerin bile eşitlik ilkesi gereği yani baktığımız zaman 4'lü 3'lerin 3'te 2'ye, 3'te 2'lere 1 bölü 2'ye çekilmesi de aslında olması gerekirken artık pek çok kişi bu konuda umutlarının çoğunu tüketmiş durumda olarak görüyoruz. Ama yani her gün bir umut, her gün bir beklenti içerisinde insanlar bundan vazgeçmemeli ve bu konuda biraz daha sabırlı olarak beklemeleri gerekiyor arkadaşlar.
Bu yönde biz elimizden geldiğince her yönden, her kanaldan, her sosyal medyadan bu sesimizi duyurmaya, ben kendi adıma duyurmaya ve sessizliğin çığlık sesleri olmaya da devam edeceğim arkadaşlar. Evet, yarın Anayasa Mahkemesi'nde görüşmeler var ama bunlar ne yönde sonuçlanır, nasıl yapılır artık bazı şeyleri konuşmaktan bile yani çekinir hale geldik. Tamam, Eylül ayını bekleyelim, Ekim ayını bekleyelim ama orada şunu söylüyorlar. Devlet büyüklerimiz diyorlar ki ne tamam bunu Eylül ayında getirelim, yeni anayasayı da gündeme getirelim diyorlar. Fakat burada yeni anayasa gündeme geldiği zaman acaba bu hükümlerle ilgili yapılan infaz düzenlemesinde bir pazarlık mı var? Veyahut da nelere göre infaz düzenlemeler olacak? Bunlar arkadaşlar yani insanların beyinlerine soru işareti olmaya devam ediyor. Elimizden geldiğince sizlere daha sık yani videolar yaparaktan gündeme getirmeye devam edeceğiz. Lütfen sizden isteğimiz açıklama bölümünde zaten mevcut. TikTok hesabımızı takip ederseniz sevinirim. Oradan da en azından canlı yayın yaparaktan pek çok mecraya ulaşmamız lazım. Şu an sosyal medyada gençlerin çoğu TikTok'a biliyorsunuz. Yani orada takip ediyor. En azından o gençleri de biraz daha bilinçlendirip konuyu daha da fazla gündeme getirme yönünde düşüncelerimiz var arkadaşlar. Elimden geldiğince yine videolar yapmaya, yani pek çok konuda sorunları dile getirmeye çalışacağım. Şimdi bazı yerlerde konuşulan konular şu, yani bazı cezaevindeki gardiyanlar olsun, bazı cezaevindeki müdürler olsun, onlar bile arkadaşlar sizin kadar çoğu kişi bu konuları bilmiyorlar. Bu konuda emin olabilirsiniz. Sizler artık araştıra araştıra veyahut da başınıza gele gele pek çok konuda bir hukukçu gibi yavaş yavaş her şeyi öğrenmeye başladınız. Yanlış bilinenlerin konuları şu arkadaşlar. Bazı cezaevlerinde yani şu cezaları bırakıyorlar veyahut da buradaki cezaevlerinde bu konu daha farklı infazı düzenleniyor gibi veyahut da şuradaki cezaevinde hala 3 yıl denetimli serbestlik veriliyor gibi konulara inanmayın. Şu an için bu eşit olarak da her tarafta devam ediyor ve herkes de bu aynı arkadaşlar. Onda bir kuralı var. Artık az cezalara bile biliyorsunuz yasalarda onda bir geliyor. İnsanlar az bir ceza yese bile artık açıkta da olsa kapalı da olsa onda biri maalesef yatmaları gerekiyor. Şimdi bazılarının dosyaları hala beklediklerini, müddetnamelerin neden geç geldiğini veyahut da ne kadar sürede müddetname geldiği ile ilgili pek çok sorular var arkadaşlar. Şimdi yaptığımız her videoda sizlerin sorularına göre tek tek cevap vermektense o videomuzda sizlere sorularınıza cevap verecek şekilde yapmaya çalışıyoruz. Şimdi bazı müddetnamelerde avukatınız ilgilenirse aynı gün veyahut da bir gün sonra müddetnamede arkadaşlar cevap gelir. Ama kimseniz yoksa veyahut da herhangi bir şeyle ilgilenmiyorsanız veyahut da dosyalarınız çoksa, her bir dosyanız ayrı ayrı illerde ise o zaman bu sonuç 2 hafta ya da 3 haftayı bile bulabilir.
Bunları söyleyelim. Yine Covid görüşmelerinde mecliste var ama ben bu konuya pek umutlu bakmıyorum. Çünkü neden derseniz bunu daha önce de geçirebilirlerdi ama baktığımız zaman bu nedense hala ben niye ertelendiğini düşünüyorum ama bir türlü aklıma gelmiyor. Acaba yeni anayasayla ilgili bir pazarlık var da bu kapsam genişleyecek mi diye düşündüğüm zaman Covid yasasıyla baktığımız zaman eşitlik ilkesine göre verilmesi gereken bir yasa olarak görüyoruz. Yine bazıları soruların çoğunda şu var. KHK mağdurlar, yani nasıl diyeyim size? Yani FETÖ'cü hakim ve savcılardan bizler ceza aldık. Bunu tekrardan yargılatabilir miyiz? Veyahut da yeniden yargılama yolumuz açılabilir mi diye sorular var. Bugün başlıktan anlaşacağı gibi adalet sistemi çökme aşamasına geldi mi diye söylüyoruz. Çünkü o kadar sıralar, o kadar dosyalar var ki arkadaşlar. Her geçen gün dosya sayıları artıyor ve bunlara hakim, savcılar ve adliyedeki çalışanlar yetişemiyor. Şimdi baktığımız zaman bu FETÖ'cü olan diye hitap edilen hakim ve savcıların dosyaları iptal olsa, bunlar yeniden görüşülmeye başlansa gerçekten bir sefer adalet sistemi çöker. Bu kadar dosya varken bir de onları tekrardan başa almak sıkıntı olur. Zaten genelde yani baktığımız zaman yeniden yargılamayla ilgili yazdığınız zaman çok güzel dilekçeler yazdığınız halde bu konularla ilgili olumlu konuların gelmediğini maalesef görüyoruz. Aslında dosyaların çokluğundan dolayı mı, dosyaların detaylı incelenmediğinden dolayı mı bunların olduğunu bilemeyiz. Şimdi biz elimizden geldiğince bize danışanlara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Hatta yeniden yargılamayla ilgili aynı kararı veren insanların tekrardan başka karar veremeyeceğinden dolayı hakim ve savcıların o kararı vermemesini, başka bir hakim ve savcılara bu dosyanın yönlendirilmesini istiyoruz. Fakat buna rağmen, yönlendirilmesine rağmen yine de orada o hakim ve savcılar nedense yine yeniden yargılama konusunda pek çok dosyaya üzülerekten red kararı veriyorlar. Yeniden yargılama kararı vermiyorlar. Bazı dilekçelerde çok güzel dilekçe yazanlar var. Anlattığımız gibi gerçekten örneklerini vermiş, emsal kararları güzelce hizalamış, yani dinlenmeyen şahitleri getirmiş ama buna rağmen maalesef yeniden yargılamayla ilgili sıkıntılar yaşanıyor. Bu yüzden size her zaman bunu net olarak söylüyoruz. Diyoruz ki tuttuğunuz veyahut da tutacağınız avukatları her zaman iyi seçmeniz gerekiyor. Çünkü bunları iyi seçtiğiniz takdirde arkadaşlar savunmanızı güzel yapabilirsiniz. Önemli olan zaten sizin ana mahkemede ne yaptığınızı orada yaparsınız. Biliyorum sanık olarak yargılanmak Türkiye'de biraz sıkıntılı.
Ama kendinizi iyi savunursanız, iyi kişilerle çalışırsanız ve kanunları bilen kişilerle yola devam ederseniz en azından az bir ceza da alabilirsiniz veyahut da beraat etme şansınız da olabilir. Ama bunun dışında işte boşanma avukatlarıyla, icra avukatlarıyla yola çıkarsanız biraz sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bunun için bizlere ulaşabilirsiniz. Elimizden gelen desteği ve bilgileri sizlerle paylaşmaya hazırız. Dediğimiz gibi katıl butonundan bize dahil olursanız veyahut da TikTok hesabımız Kahraman İlker YT'den bizi takip ederseniz, yine Instagram hesabım Kahraman İlker YT'den de bizleri takip edip sorularınızı sorabilirsiniz. Elimizden geldiğince sizlere yazılar yazmaya ve cevaplar vermeye çalışacağız. Şunu söyleyelim yine arkadaşlar. Yani baktığımız zaman ne yapmanız gerekiyor? CİMER yazın arkadaşlar. Yani Cumhurbaşkanlığına lütfen bol bol mesajlarınızı yazın. Yani milletvekillerinizi yazın, Adalet Bakanlığı yazın. Bunlardan vazgeçmemeye çalışın. Bakın dünyada 400'den fazla şu an cezaevi Türkiye'de var. Ve dünyada 5. sıradayız. Cezaevi ve suç oranında dünyada 5. ve maalesef üzülerekten Avrupa'da 1. sıradayız. Bu da bizleri yeterince üzüyor ve yoruyor. Biliyorum umutlarınız tükendi, biraz modunuz düştü ama yapacak bir şey yok. En azından ses vermeye veyahut da ses olmaya lütfen devam edelim. Bunları söylüyoruz arkadaşlar. Evet, yazdıkları ne oldu diyorsunuz ama doğrudur. Siz elinizden geleni yaptınız ama keşke herkes yazsaydı veyahut daha fazla herkes sesimizi duyurabilseydi. O zaman daha iyi olur. Bakın kaç tane Adalet Bakanı değişti. Her biri Murat Aşık arkadaşımın yazdığı gibi uzlaşma istiyoruz demiş. Kaç Adalet Bakanı uzlaşmanın gelmesi gerektiğini, bunun bir mecburiyet, sorumluluk olduğunu dile getirmişlerdi. Ama maalesef ne oldu arkadaşlar? Herhangi bir konu değişmedi. 3 Adalet Bakanı değişti. Belki de 4 olacak eğer yanlış hatırlamıyorsam. Maalesef yeniden yargılamayla ilgili veyahut da uzlaşmayla ilgili bir net bir sonuca maalesef varamadık arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşım Derya Savcıoğlu çok güzel soruya değinmiş. Dediği gibi şimdi ne diyordu? 1 yaşına kadar olan anneler veyahut da hamile hanımefendiler ev hapislerinde olacaktı veyahut da cezaevine girmeyecekti. Yeni yasada ne çıktı arkadaşlar? 3 yaşına kadar çocuğu olan kişiler yeni yasada cezaevine girmeyecekti. Hatta bugün bu konuyla ilgili bir arkadaşım da dilekçe de örneği de gönderdim. Ahmet Bey de aradı yanlış hatırlamıyorsam. Onun eşi de cezaevindeymiş ve 2,5 yaşında çocuğu var. Aynı Deli arkadaşımın dediği gibi Bir 5 ay bir cezası kalmış. Aslında yeni yasada bunu net olarak belirtiyor ama dediğimiz gibi yasalar çıkıyor ama uygulanıyor mu, uygulanıyor mu, uygulanmıyor mu? Bunları aslında araştırmak, sormak veyahut da teyit etmek gerekiyor. Hani yaşlılar vardı, onlar çıkacaktı. Pek çok konu vardı, çıkacaktı arkadaşlar. Suç, yani baktığımız zaman pek çok konu, mesela bazısının suçu dolandırıcılık, bazısının suçu hırsızlık, kimisinin içicilik. Bunlara baktığımız zaman gerçekten 3 yaşında çocukları olanların ev hapisleri yasada belirtiyordu. Ve şu diyordu, toplamda işte kasıtlı suçlarda, toplamda 3 yıl ve 6 olan suçlarda, taksili suçlarda 5 yıl ve 6 olan suçlarda hafta sonu infaz vardı. Bunlarla ilgili de bir, yani baktığımız zaman bir düzenleme daha olduğunu ben duymadım. Varsa yakınlarınızda böyle olanlar veyahut da yaşlılar çıkanlar varsa, hasta çıkanlar varsa veyahut da 3 yaşında altında çocuklar olanlar varsa, çıkarsa bizlere yazın, bizler de bilelim. Uygulamalar tamam bazı yerlere geçti geçmedi diye. Evet, değerli arkadaşım dediği gibi maalesef yasa olmasına rağmen, dilekçeler yazmasına rağmen sonuçlar pek olumlu olmuyor. Yani bunu diyorsunuz ki bakın işte yeni yasa çıktı. Burada arkadaşıma dilekçe yazdım, gönderdim. Şimdi bilgisayarda yazmış olsaydım, yani yayın yapmış olsaydım sizlere gösterirdim. Yarın inşallah bilgisayardan yayın yaparsak sizlere nasıl bir dilekçe olduğunu buradan okuyup anlatacağım. Yani yeni çıkan yasaya göre işte muhabbet odası sırladık. Ev hapsini istemiştik. Değil mi Limon? Dörtlü dörtlerle ilgili pek çok düzenlemeler var. Evet. Evet Limon. Dinliyorum seni. Tamam. Sen de aşkımsın. Yani bazen hayvanlar bile insanlardan daha iyi olabiliyor. Bence Covid iznini pek bu aralar verileceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Covid izni artık Ekim ayına, Eylül-Ekim ayına kalır diye ben düşünüyorum. Ve bizi kandırabilirler ama siz de bunlara kanmamanız gerekiyor ki ileri zamanlarda sizler de yeri geldiği zaman buna göre değerlendirmeniz gerekiyor. Bence meclis düzenlemeden, yani meclis bence kapanmadan düzenleme gelmez.
Ne minimum? Yani bilmiyorum bence. Teşekkür ederim. Sağ olun. Ya Eylül ayında zor arkadaşlar. Çünkü meclis yeni açılacak. Ne olacağı belli değil. Komşu ülkelerde savaşlar var. Zaten biz bunu önceki videolarda yıllar önce belirttik. Dedik ki ne? Önce Irak Savaşı, sonra Suriye Savaşı, ondan sonra İran Savaşı ve hatta şunu söyledik. İran'a atom bombası bile ileri zamanlarda atılabilir diye bir video yapmıştık. Ve ondan sonra Türkiye'de sıranın olduğunu dile getirdik arkadaşlar. Bunu söyledik. Yani pek çok videomuza baktığımız zaman onlarla ilgili yine değişik videolar yapacağız. İşte dolar 30 lira dediğimiz zaman bize kıyamet kopmuştu. Pek çok videoları yaptık. Hatta bir videomuzda 500 banknotların ve 1000 banknotların çıkacağını dile getirmiştik. Şimdi %43 engelli eşinizi dışarı çıkarmaya sebep olmaz arkadaşlar. Bakın şunu net söyleyeyim. Kendisi hastaysa ve bu yani o şeyler varsa, yani raporları varsa, adli tıptan aldığınız raporları varsa bu kurtarabilir. Eşi %100 raporlu hasta olmuş önemli değil. Çocuklar %100 raporlu olmuş önemli değil. İşte bakmakla yükümlü olduğu eşi, çocukları bu durumlarla ilgili bunların hiç alakası yok arkadaşlar. Yani ne olursa olsun maalesef bu konular bu kişilerin cezaevinden çıkmasına sebep olmuyor. Maalesef bu şeyler bunların çıkmasına yani olanak tanımamış oluyor. Bilginiz olsun. Yani yasada var tamam da maalesef uygulamada yok. Dedik ya işte yasalar çıkacak ama bunlar uygulamada olacak mı? Daha önceki demiştik yani yargı paketlerinde düzenlemeler vardı ama bunlar da uygulanmıyor demiştik. Aynı yine şimdi çıkan yasalarda uygulanmadı. Veyahut da bazı hakim savcılar yani yasaları bilmiyorlar mı? Onlara gitmedi mi, iletilmedi mi? Veyahut da bunlarla ilgili çalışmalar yok diye mi? Bilmiyorum. Biz de bekliyoruz her şeyi. Evet Caner, şimdi bazı konularda arkadaşlara bakıyorum. Benim işte diyor ki mesela haklı olaraktan benim cezam yatarım bir aydı diyor. Ama bu Covid yasasından sonra 31 Temmuz'dan sonra benim yatarım 2 yıl oldu diyor. 2 yıl bir ay geçti diyor. Ben gidip neden yatayım cezaevine gireyim diyor. Boşu boşuna. Gittiğim zaman diyor benim gibi dışarıda gezenler diyor baktığım zaman onlar girmeyecek. Onlar girdi çıktı yapacak diyor. Ben niye fazla yatayım diyor. Ve hatta şu an fazla yatan arkadaşlar var. Bir ay cezası geliyor. Adamın suç tarihi 2016 arkadaşlar. Bir aylık cezası geliyor. Adamın 3 yıl denetimi 1 yıla düşüyor. Bu adam bir ay için 2 yıl daha fazla cezaevinde kalması gerekiyor.
Ve bu kişi de epey işte uğraşan bir kişi. Yani iş yerleri olduğunu söylüyor, ekonomik yönden durumunun kötü edeceğini söylüyor, kaçma riskinin olmadığını söylüyor ama maalesef bu kişilere böyle imkanlar verilmiyor. Daha geçenlerde Adalet Bakanı yine bir yani olaya imza atmışlardı. Neydi? Cezaevindeki mahkumlar artık ona göre eğitim alacaklar. Yani uzmanlık, ustalık belgeleri verilecekler. Çıktıkları zaman işsiz kalmayacaktır. Ben şu anda herhangi bir yerde bunun uygulandığını görmedim. 3 yaşının altında çocuklar olanların cezaları ertelenecekti. Bunları görmedik. Yani bazı yaşlılar, hastalar bunlarla ilgili çıkan onları görmedik. Bir kere suçlarla ilgili tamam çıktılar, bazıları çıkmadı diyor. Onda da eksikler, yanlışlar olabilir bildiği kişiler tarafından. Çünkü cerrahi işlemi olmuş olabilir. O zaman başka suçlarla birleştirdiği zaman tamam kapağdan çıkabilir ama açığa geçebilir ama bunlar çıkmıyor olabilir. Ama diğer uygulamalarında inşallah kısa bir süre içerisinde yürürlüğe girmesini bekliyoruz arkadaşlar. Bugün konuşacaklarımız bunlarla ilgili. Yarın denetimli serbestle ilgili bazı videolar yapacağım. Onun dışında yine yarın Covid yasası mecliste var. Anayasayla ilgili bir görüşümler var. Anayasa Mahkemesi'ne verecek kararlar var. Yarın bunları sizlerle beraber bir tam analiz yaparak değerlendirmeye çalışacağız. İnşallah olumlu sonuçlar gelir mi gelmez mi? Bunları da yarınki videomuzda sizlerle beraber arkadaşlar yani birlikte beraberlikte cevap vermeye çalışacağız. Katıl butonundan dahil olursanız ve Instagram hesabımız Kahraman İlker YT'de bize ulaşırsanız sevinirim. Ayrıca TikTok hesabımız var. Oradan da bizleri takip ederseniz daha fazla kişilere ulaşmamıza yardımcı olursunuz arkadaşlar. Yarın tekrar bir videoda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin. Hoşça